Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle çok pratik, çok da lezzetli bir tarif yapacağız. Malzemelerimi söylüyorum. Sarımsaklı yoğurt, sarımsak miktarını siz kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. üç adet yumurta, yaklaşık bir çorba kaşığı kadar tereyağı ve dilediğiniz kadar kırmızı toz biber. Şimdi tarifimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle kaynamakta olan suyumuzun içerisine yumurtalarımızı yavaş yavaş ekliyoruz. Evet, yumurtalarımızı ekledik. Şimdi dört beş dakika kadar yumurtalarımızın haşlanmasını bekleyeceğiz. Yumurtalarımız haşlandı. Yumurtalarımızı yavaşça servis tabağımıza alıyoruz. Evet, yumurtalarımızı servis tabağımıza aldık. Şimdi üzerinin sosunu hazırlamaya başlayabiliriz. Tereyağımızı tenceremize alalım. Üzerine kırmızı pul biberimizi ekliyoruz. Üzerine birazcık da tuz ekleyebiliriz. Evet, sosumuz da hazır. Ben yumurtaları bu şekilde kestim arkadaşlar. E, soslarımızla bütünleşsin diye. Dilerseniz siz de kesebilirsiniz. Şimdi artık soslarımızı, yoğurdumuzu koymaya hazırız. Ve çılbırımız hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.